Yer aldığım hiçbir projede bu benim işim değil ya da ben bunu yapamam demedim. Bilmesem bile aramızda kalsın. Gittim arkadan küçük küçük öğrendim ve daha sonra yaptım. Merhaba, ben Damla Tezcan. Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümünden geçtiğimiz ay mezun oldum. Önümüzdeki ay London School of Economics'te master yapacak olmanın heyecanını yaşıyorum ve son hazırlıklarımı tamam- tamamlıyorum. Genel olarak çok şanslı bir insan olduğumu düşündüğümü söyleyebilirim. Şüphesiz en büyük şansım şu ana kadar hayattaki sevgi dolu ve vizyoner bir aileye doğmak oldu. Onlar beni şu ana kadar verdiğim tüm kararlarda çok destekçi oldular. Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümünü seçerken de onlara danıştım tabii ki. Galatasaray Lisesi mezunuyum ben aynı zamanda. Lisemin bir yılını uluslararası bir değişim programıyla Kanada'nın British Columbia eyaletinde tamamladım. Kanadalı bir ailenin yanında geçirdiğim bir, bir sene bana inanılmaz bir deneyim ve vizyon kattı. Şu ana kadar aslında hayatımda iki tane kırılma noktası olduğunu söylüyorum, söyleyebilirim. Her ne kadar biraz küçük bir yaşta olsam da. Bunlardan ilki dediğim gibi exchange'e gitmek oldu on beş yaşımda. Dünyanın öbür ucunda böyle küçük bir yaşta bu kadar sorumluluk ve inisiyatif almak beni inanılmaz büyüttü. Üniversitenin ikinci yılında bir arayış içinde olduğumu söyleyebilirim. Lisede beni exchange'e gönderen firmayla hala irtibat halindeydim ve kurucusu bana bir çeşit mentor gibiydi. Kendisi benim bu arayışta olduğumu gördü. Ben halihazırda her ne kadar okulun işletme ve yelken kulüplerinde aktif olsam da, farklı gönüllülükler içerisinde olsam da onun benim hayatımda aradığım şeyin e, TurkishWIN gibi bir organizasyon olduğunu fark etti ve bunun varlığından söz ettikten sonra benim aslında iki yıllık dolu dolu geçecek bir TurkishWIN maceram başlamış oldu. İki yıllık kampüs liderliği maceramda Campus Win Sosyal Medya Komitesi liderliğinin yanı sıra TurkishWIN destekli kampüs liderlerinin girişimi olan Kampüs Ses Var Blog'da da aynı zamanda bir blogger'dım. Campus Win beni hayal edebileceğimden çok daha farklı yönlerde geliştirdi. Öyle ki TurkishWIN iyi ki var, belki de benim her diğer gün tekrar ettiğim bir cümle haline geldi. Bu network'te kız kardeşlik teriminin altının nasıl dolduğunu öğrenirken dünyada daha belki gitmediğim yerlerde TurkishWIN chapter'larında kız kardeşlerim oldu. Campus Win programı çerçevesinde nasıl daha efektif bir şekilde ekip çalışması yapılabileceğini öğrenirken zaten ilgim olan sosyal medyadan başka işletme tool'larına kadar bilgi dağarcığım genişledi. Eğitim hayatım boyunca aynı zamanda kendimi geliştirmek için çeşitli stajlar yaptım. TurkishWIN gibi gönüllülüklerimin yanı sıra. Bunlardan ilki üçüncü sınıfın yazında Fransa'nın lider maya firmalarından bir tanesi olan Lesaffre'da yaptığım stajımdı. İki aylık bu stajın ardından Türkiye'ye dönüşümde global vatandaşlıkta da lider bir firma olan Henley and Partners'ta bir aylık bir staj tamamladım. Bunun ardından dördüncü sınıfın ilk dönemi boyunca yaptığım Starters Hub stajım geldi.
Burada da startuplar hakkında farklı bilgilere sahip oldum. Yaptığım stajlarımın farklı alanlardan ve farklı networklerden olmasına dikkat ettim. Çünkü ben networklerin ve farklı deneyimlerin gücüne en çok inanan insanlardan bir tanesiyim. Ee, çok şanslı olduğumu daha önce söylemiştim. Ee, doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanlarla karşılaştığıma inanıyorum. Bunları da buna borçluyum. Yer aldığım hiçbir projede bu benim işim değil ya da ben bunu yapamam demedim. Bilmesem bile aramızda kalsın. Gittim arkadan küçük küçük öğrendim ve daha sonra yaptım. Günün sonunda da bana e, kalan en değerli özelliklerin ve yetkinliklerin bu görev tanımım ve alanım dışına çıkmaktaki istekliğimden geldiğini fark ettim. Dolayısıyla beni dinleyen herkese bunu tavsiye ediyorum. Farklı diller öğrenmeyi ve farklı kültürler tanımayı çok seviyorum. Maceraperest bir ailem var. Onlarla birlikte dünyanın birçok ülkesini gezme fırsatı buldum. İleride bulacağım işte de mobil oluşum ve dünyayı gezecek olmam benim için çok hayati önem taşıyan özelliklerden. Dolayısıyla hayalim kendi karakterime uygun bir iş bulmak ve bunu yaparken de TurkishWIN Network'ünden hiç ayrılmamak, sosyal değişim, görmek istediğimiz sosyal değişimin hep bir parçası olmak ve kız kardeşlik tanımını gittikçe güçlendirmek. Şu ana kadar içtenlikle isteyip ve çok çalıştığım ve ulaşamadığım bir hayalim olmadı. Bu demek değil ki her istediğimi anında elde ettim ya da her şey planlarıma göre ilerledi. Ama günün sonunda dönüp baktığımda hayat bana öyle güzel tekliflerle geri döndü ki ve öyle güzel yollar çıkardı ki ben hep iyi ki o gün her şey istediğim gibi ilerlememiş, iyi ki planların dışına çıkmam gerekmiş diye düşündüm. Ben şu anda bulunduğum yeri, okuduğum okullara, yaptığım stajlara, gönüllülük projelerime, sporuma, sanatıma ve dünyayı gezerek edindiğim global bakış açıma borçluyum. Ben yaparsam sen de yaparsın. Şimdi çok kesiyorum galiba, üzgünüm.
Ne yaptın?
Size çok zor olacak.
Ne yaptın Turkish Win?
Çok, çok özür dilerim.
Tamam, Galatasaray Lisesi.
Çok özür dilerim. Ee, çok heyecanlıyım.
Ben benim yüzümden oldu ama oradan yok yok yok.
Çok özür dilerim. Diğer, her diğer cümle gibi söyle.
İçinden geldiği gibi.
Ekrana bakıyoruz artık hep.
Ekran en güzeli.
Tamam.
Sen de yanında
Yanında durmamı ister misin?
Ha?
kapkara görünüyorsun.
Önümde durabilir misin? <laughs>
Süt gibi değil mi? <laughs> Aynen. Gidişatı.
Şöyle.
Ben bakacağım.
Şöyle sonra.
Şöyle bakalım hocam. <laughs> İleri götürme.
Hayaller.
Oradan görünüyor böyle çeviriyor.
Su, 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 suflörüm. Şakır şakır sesler geliyor.